Aziz milletim, bugün burada Türkiye Cumhuriyet tarihinin bir ilkini e, şahit oluyoruz. Türkiye'nin ilk yüzer üretim platformu, üretim tesisini e, bugün nihayet ülkemize getirdik. Yaklaşık elli bir günlük bir e, seyahatten sonra şu anda bu tesis ülkemize ulaşmış durumda. Çanakkale'deyiz. Bu tesis bizim Karadeniz'deki Sakarya gaz sahasında üretimimizi, şu andaki üretimimizi ikiye katlayacak. Şu andaki ilk fazla on milyon metreküp olacak üretimimizi yirmi milyon metreküpe çıkaracak. Ve bu sayede ilave dört nokta dört milyon hanenin doğalgaz ihtiyacını tek başına buradan sağlayacağımız bir tesis. Ee, özellikle gemi demiyoruz. Bu hakikaten bir endüstriyel tesis, sanayi tesisi. on milyon metreküp, on buçuk milyon metreküplük bir günlük üretimi burada gerçekleştireceğiz. Deniz tabanından aldığımız gazı alacağız. Burada bu işlemleri yapıp ondan sonra da yaklaşık yüz seksen kilometre mesafede karada BOTAŞ'ın hattına bağlayacağız. Tabii ilklerden birine bugün şahit oluyoruz. Çünkü bu tesis hakikaten bizim denizdeki üretim üssümüz olacak. Biliyorsunuz bizim ilk üretim üssümüz Filyos'taki kara tesislerimiz. Orada ilk fazla bugün altı milyon metreküpün üzerinde bir üretimle yaklaşık iki nokta altı milyon hanemize doğalgazı götürüyoruz. İnşallah orasında iki bin yirmi beş yılının ilk çeyreğinde on milyon metreküpe çıkacağız. Bu üretim üssünü de aktif hale getirdiğimizde önümüzdeki e, bir buçuk yıl içerisinde iki bin yirmi altı yılında inşallah burası da on milyon metreküp ilave üretimle toplam yirmi milyon metreküplük bir üretime kavuşacağız. Bu yaklaşık yedi buçuk milyar metreküp yıllık bir üretime tekabül eder. Bu da ülkemizin ihtiyacının neredeyse yüzde sekizini, yedi buçuğunu karşıladığımız bir hale bizi getirecek. Yüzde on beşini karşıladığımız bir hale bizi getirecek. Dolayısıyla bizim için hakikaten çok önemli, çok tarihi bir gün. Elbette ki bu üretim tesisiyle alakalı da size kısaca bilgi vermek isterim. Siz de burada bizlerle beraber beraberdiniz. Bu tesisi gördünüz. Yaklaşık üç futbol sahası büyüklüğünde, yani üç yüz metre uzunluğunda, elli sekiz metre genişliğinde devasa bir tesis. Bu tesisi bir an önce ülkemize getirip bu platformu ilk etapta Çanakkale'de, buradaki kendi limanlarımızda yapılması gereken işlemler var. Ondan sonra önümüzdeki yıl bu tesis Filyos'a hareket edecek. Filyos'taki limanımızda diğer aktivasyon işlemleriyle ilgili süreçler tamamlanacak ve ondan sonra da yirmi yıl boyunca üretim yapacağı lokasyona e, bu tesisi göndereceğiz. Ve orada e, biraz önce ifade ettiğim gibi yirmi yıl boyunca her gün on milyon metreküp, on buçuk milyon metreküplük bir üretimle inşallah ülkemizin enerjisini enerji katmaya başlayacak ve devam edecek. yirmi yıl boyunca kalacağı lokasyonda yirmi tane özel e, çapayla deniz tabanına sabitlenecek. Deniz tabanından yirmi metre aşağıya kadar sabitlenecek.
Her gün bu gemide vardiya ile beraber bu tesiste yaklaşık yüz kırk personel çalışacak. Bunların büyük çoğunluğu inşallah e, kendi personelimiz, yani Türk insanı olacak, mühendislerimiz, teknisyenlerimiz olacak. Karadaki ekiple beraber bu tesisin operasyonunda toplam yüz altmış beş kişilik bir ekip e, yedi yirmi dört çalışacak. İnşallah tesisimiz şimdiden milletimize hayırlı olsun diyorum. E, hakikaten burada e, emeği geçen bütün arkadaşlarımı şimdiden tebrik ediyorum. Büyük bir ekip çalışması e, halinde bu faaliyetlerimizi yürütüyoruz. E, birkaç ay Çanakkale'de misafir olacak. Çanakkale valimiz, vekilimiz burada bizlerle beraber. Biraz onlara misafir olacağız. Ondan sonra da inşallah Filyos'a hareket edecek. Tekrar milletimiz için, ülkemiz için hayırlı olmasını diliyorum. Şimdi yüzer üretim e, platformumuzun elbette ki bir ismi olacak. E, biz isim önerileri üzerinde çalışıyoruz. E, bu konuda sizlerin önerilerine de açığız. E, en nihayetinde de bunları değerlendirip inşallah Sayın Cumhurbaşkanımıza da arz ederiz. E, bu tesise hakikaten büyüklüğüne, ihtişamına yakışır bir isimle e, görev yerine uğurlarız. Karadeniz'de üretim planlamamız şu şekilde. Faz birdeki çalışmalarımız biraz önce ifade ettiğim gibi devam ediyor. Yani altı milyon metreküp günlük üretimi geçtik ama toplam on iki kuyuyla iki bin yirmi beş yılındaki ilk çeyrek hedefimiz on milyon metreküpe. Dolayısıyla faz bir o anlamda tamamlanmış olacak. Faz iki için bu üretim üssünü planlamıştık. Bundan da biraz önce ifade ettiğim gibi on buçuk milyon metreküplük bir üretim yapacağız. Ama onun bir kısmını bu tesisin iç kullanımı için, iç ihtiyacı için kullanacağız. Yaklaşık on milyon metreküp, belki biraz üzerindeki gazı da karaya vereceğiz. Bunları yaptığımızda da biz inşallah iki bin yirmi altı yılı içerisinde yaklaşık toplam dokuz milyon hanemize yetecek kadar doğalgazı kendi e, tesislerimizden ve kendi e, sahalarımızdan üretmiş olacağız. Tabii Karadeniz'deki faz üç çalışmalarımız şimdiden devam ediyor. Belki bir ikinci üretim üssü platformuyla beraber bu çalışmalara devam edeceğiz. E, ama bir taraftan üretimi arttırma hedefiyle hareket ediyoruz. Bir taraftan da daha önce de e, ifade etmiştim Abdülhamit Han gemisini Karadeniz'de uğurlarken, bir taraftan da yeni keşifler için de bu gemilerimizin müsaitlik durumlarına göre bu sene bir tane yeni e, keşif amaçlı sondaj inşallah yapmayı hedefliyoruz Karadeniz'de. Ve önümüzdeki yıllarda da bu devam edecek. Bu arada tabii bugün üretim üssü burayı konuşuyoruz ama çok yakın bir zamanda Oruç Reis gemimizi de yurt dışı operasyonumuzun ilk ayaklarından birisi olan Somali'ye uğurlayacağız. Orada üç boyutlu sismik, orada e, Türkiye petrollerine e, verilen üç tane lisans kapsamında yaklaşık her biri beş bin kilometre kare, on beş bin kilometre karelik bir lisans alanında üç boyutlu sismik çalışmasını inşallah gerçekleştirecek. Onun için de bir uğurlama e, merasimi belki yine sizlerle beraber yaparız.
Çanakkale'de peki burada e, limanda kalacağı süre zarfında yapılacak işlemler neler olacak gemiyle ilgili?
Şimdi geminin demeyelim, üretim üssümüzün artık yavaş yavaş buna da alışmamız lazım.
Evet.
Hakikaten bir Karadeniz'de üretim üssü, denizde üretim üssü olacak burası.
Ee, üretim üssünün, bu endüstriyel tesisin üst tamamlama ve alt tamamlama işlemleri e, burada yapılacak. Bunların bir kısmı burada tamamlanacak, bir kısmı için Filyos'a gideceğiz. Özellikle e, alt e, güverte altı işlemlerle alakalı buradaki e, Türkiye'nin en, en büyük kuru havuzlarından bir tanesinde e, bu çalışmaları bitireceğiz. Ama diğer tamamlama işlemleri, aktivasyon işlemleri ve yirmi yıl boyunca e, bu faaliyetini sürdürmesi için sertifikalandırma işlemleri Filyos'ta tamamlanmış olacak iki bin yirmi altı yılı içerisinde.